Goat Simulator Payday'dan hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ne? Başlayalım hemen. Bir iki tane görevim kaldı. Onları yapacağım. Aa, kafam sıkıştı. Bugün komiklik yapmaya çalışacağız. Me. Ya. Şaka haritası. Ben sadece şunu yapamadım arkadaşlar ya. Şu vafız anne var ya. Nasıl yapacağız acaba? Hı. Bu bize yön mü gösteriyor? Şuna dönüşelim bir. Bir binelim, araba binelim ya. Ben böyle uçmakla yorulurum anasını satayım. Kalk lan. Lan kalk. Ah. Pick-up'ımıza binelim lan. Wahoo. Şehirden yukarı çıkalım diyecektim. Arabanın ağzına sıçtık. Bir de arabayı babamın evinden çaldım, gördünüz mü? Bam yatır daha. Şuradan bir yukarı çıkalım. Acaba Vafız anne kim arkadaşlar? Çarpaksak bir bak babamız ağzımızı sıçar. Anlamadım. Arabayla bunu mu çarpacağız biz? Hı? Hayır. Bu müzik ne ya? Tamam hadi, o neyse bu neyse. Bu Vafız anne değil. Dur ya bir dakika. Buranın çatısında mı şimdi bu? Bunun çatısında mı acaba? Burası şimdi casyon mudur, gisyon mudur bu salonu. Burada değil.
Şu boru mu? İçeri gireceğim lan, çekilin. Giremedim. Waffles anne nerede şimdi?
Stop right there!
Ha, bunun altında bir şey var lan. Hot hot. Hot. Lan. Gel. Bunu yapayım değil mi? Düştüm. Ah. Huh, korktum lan. Arkadaşlar korktum ha. Bırak lan. Lan bırak. Beni şimdi oraya fırlatacak o, ben biliyorum. <clears throat> Gördünüz mü? Gel buraya, sen benden kaçamazsın. Ben seni öldüreceğim. Sen mi ben mi? Gel lan buraya. Hoş mu dedi illa sana ben? Arabaya ne yapıyorsun? Gerizekalı. Yolunu kapattı neyse. Mal bu. Bak Waffles anne kesin burada. Değil mi? Bu ne burası? Bu ne ya? İçeride Waffles anne mi var? Ne var burada? Zıplamadığımız sürece sorun yok. Artık var. Heh. Sorun var. Kaldım ben burada. Nasıl çıkacağım ben buradan? Tamam. Dur.
Kaç. Tamam. Tutun beni. Bu ne ya? Çıkmam lazım. Deveye dönüşürsem çıkamazdım. Bırak lan. Şuraya geçeceğim. Şuraya geçeceğim. Şura. Ya beni bir sal ya. Kral. Tamam. Zıplamıyorum. Etmiyorum. Şuradan. Sonunda. Burası neresi? Bu anneyi ben çıkartamadım. Çıkartmayı bilen yok mu? Yardım edin lan. Tırraklar. Hafıza anne şimdi kim? Ya şu müziği bir kes lan. Sen Hafıza anne misin? Çok ya. Çık. Sen misin lan Hafıza anne? Lan sen misin lan? Lan kim lan Hafıza anne? Kaçmayın lan. Şurada birisi var. Orada birisi var. Yat aşağı. Şunlara basmayayım. Hoppa. Sen kimsin? Bu ne? Bu ne? Ne yapacağım? Uygun değil. Ha buldum. Hafıza anne burada. Lan. Sus lan. Kaçmalıyım. Kaç. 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 Kaç.
Drill'le bulup da girmem lazım içeri. Drill. Drill nereden bulalım? Burada varmış drillimiz bir tane. Ben de diyorum oyunun her tarafında neden drill var? Çok işe yarıyor. Çok da işe yarıyor arkadaşlar. Benden size söylemesi. Ama öyle böyle işe yaramıyor bak. Oyunun en önemli şeyi bu şu an. Gideceğim yolu kapatmış piçlere bak. Bak. Çık lan. Aç. Al yala. Bir daha. Aç. Waffles anneyi çıkarmam lazım. Waffles anne. Aa, oley. Pilavı kurtardın. Keçi. Şeker kutu keçi kim? Keçimiz kim? Şeker kutu keçi. Bu ne? Aa, hapşuruyor lan. Bu ne? Aa. Hadi hapşırdım üstüne. Piu. Tamam, ben görevimi yaptım mı? Gidip şaka haritasından bakalım. Bu Waffles anne mi acaba? Bakayım. Evet. Videomuz tamamlandı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Son görevimizi de yaptık.